O kadar aldanmışız ki hayatımızda Kimin nereye koyacağımızı bilemez o O kadar yanılmışız ki düşüncelerimizde Kime ne için güveneceğimizi bilemez o Zamanın kapatamadığı sayfalar var hala Geyiğe baktıkça yarınlara inanamaz oldu her şeyi sorgulamamıza şaşıranlar varmış. Biz sorgulamadıklarımızın kurbanı olduk. Nereden bileceksin? Kimin hedefinde ne olduğunu? Biz düşünmeden sevdiklerimizin ezip geçtikleri bir heves oldu. Ne kuş, ne fırtına yıkabildi biz inanlıklarımızın elinde sol. Sorgulamadan yargılandık hep. Las dediklerimizin acımasızca infazına uğradık. Riyakar insanların adaletsizliğinde boğulduk. Sevdiklerimizin yüreğinde kaldığımız kadar ilk bir yerde nefessiz kalmadık nereden bileceksin insanların fikrinde ne olduğunu? İyi insan oynayan çok iyi oyuncular var. Umudumuzu bağladığımız kişilerin halleşiğinde kendimizi bulur oldu. Hep birilerini uğradık hayatımıza. Elvedalarla yaşadık, yaşandık. Şimdi Yalnızlığımıza söyle ediyorlarmış Biz bu yalnızlığa etrafımızdaki Kalabalıklardan Savrulmuş Kimleri gördük Kimleri gömdük Yüreğimize Vazgeçilmez dediğimiz Kimlerden geçtik Alıştık ayrılığın Erkeğine Bırakıp giden herkesin ardına Ne umutlar hayallerden vazgeçti. Hangi bağ senin olacak? Nereden bileceksin? Bugün tanıdığım, yarın kim olacak? Hangi tuttuğum dal elinde kalacak? Bu sefer hangi hevesin kursağına batacak? Seni kim yarı yolda bırakacak? Nereden bileceksin? Hep ötesinde yaşadık Kim ayak uyduramadı Hep nelerle hesabını yaptı Bu kadar acıyla Nasıl yaşarız demedi Nasıl dayanırız düşünmedi Hayatımız hep başkalarının Ayakları altına sevdi Hep birileri mutlu olsun diye Kendimizden verdik Düşlerimizden Umutlarımızdan geçtik Kaç gemi yaktık bu yolda Ne limanlardan demir aldık sessizce Fırtınanın her türlüsünü gördü gözlerimiz Ama yine de vurulmak bilmedi yüreğimiz Daha günler geçer diye diye En kötüsüne de alıştık artık Beklentisiz yaşamayı da öğrettik kendimize. Bize doğru gelen bir başımıza kalmamız değil. Yanlış tanıdığımız yüreğimize, hayatımız aldığımız insanların kalleşliğini düşünerek yaşamak zorumuza gidiyor. Rüzgar kime ne taraftan eser, nereden bileceksin? Yarın nerede, hangi zorlukla sınanacaksın? Kiminle yolun ayrı düşecek? Seni bu sefer kim yıkacak? Nereden bileceksin? Bize kurdun uymaz diyorlarmış. Bugüne kadar duyduklarımız yetti ve gülüm. Bir yanlış daha kaldıracak halimiz yok. İçimiz attıklarımız bize yetti. Hiçbir şeyin anlamı yokmuş bu dünyada. İnsanların göze mal, mülk, karada. Dostum zehre değeri, değeri yok gözlerde? Sen istediğin kadar değer ver bazılarına. Emeklerinin karşılığını alamayacaksın asla. Nereden bileceksin kimin ne yüze yaklaştığını sana? Hep mı sularda boğulmadık mı? Hep düşlediklerimizde yıkılmadık mı? Asla olmaz dediklerimiz gelmiyor bu başa. Suskun omuza olmuşlar gülüm. Biz getirip de duyuramadıklarımızın kurbanı oldu. Nereden bileceksin işte sevdiklerimizin oyunda oldu. Yaşayamadıklarımızın değil, yaşadıklarımızın esiri, anlayamadıklarımızın Anlatamadıklarımızın kurbanı olduk. Anlayamadıklarımızın anlatamadıklarımızın kurbanı olduk. Kurbanı olduk.